Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Bitoasis borsasının düzenlemiş olduğu airdrop etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Etkinliğin ayrıntılarına geçmeden önce birkaç duyuru yapmak istiyorum. Dün videosunu paylaşmış olduğum Rain borsasının düzenlediği yetmiş beş T L'lik airdrop hala devam ediyor. Bu airdrop'a katılmak için de kanalımdan videoyu izleyerek kolaylıkla katılabilirsiniz. Ayrıca bu içeriklerden anında haberdar olmak için de yeni bir Telegram kanalı oluşturdum arkadaşlar. Açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Oraya da dahil olarak etkinliklerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi dilerseniz etkinliğimize geçelim. Davet et kazan kampanyası deniyor arkadaşlar. Etkinliğimiz on dört Haziran'da başladı ve otuz Haziran'da son bulacak. Ödülü kazanmak için yapmamız gereken görevler oldukça basit. Öncelikle borsaya kaydolup K Y C işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ardından borsaya belli bir miktarda para gönderiyoruz ve bu parayla X R P satın alıyoruz. Ardından ödülümüzü kazanıyoruz arkadaşlar. Gönderdiğimiz paranın miktarına göre kazanacağımız ödül de değişiyor. iki yüz lira ile beş yüz lira arasında Türk lirası gönderdiğiniz takdirde yirmi beş lira ödül kazanıyorsunuz. beş yüz lira ve üzeri bir ödül gönderdiğinizde elli lira, bin lira ve üzeri bir miktar gönderdiğiniz takdirde ise yetmiş beş liralık bir ödül kazanmaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ben açıklamalar kısmına linkimi bırakacağım. Oraya tıkladığınız takdirde sizi bu şekilde bir sayfa karşılayacak. Adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi ve parolanızı girerek kolaylıkla kayıt olacaksınız. Daha sonra buradaki ikona tıklayarak genel ayarlar kısmına geliyorsunuz ve K Y C onayınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. K Y C onayı genelde kısa sürede gerçekleşiyor ancak yoğunluk olacağından dolayı bir gün kadar sürebilir. Kayıt olduk, K Y C işlemimizi yaptık. Yapmamız gereken son iki işlem kalıyor. Borsaya Türk lirası göndermek ve daha sonrasında bir kripto para satın almak. Hesaplar kısmına geliyorsunuz arkadaşlar ve buradan Türk lirası yatırmayı seçmeniz gerekiyor. Unutmayın, Türk lirası yatırmanız gerekiyor. Herhangi bir kripto para yatırırsanız kabul olmaz arkadaşlar. Buraya yatırmak istediğiniz miktarı seçiyorsunuz. Örneğin bin yirmi lira diyelim. Ardından banka transferi diyorsunuz ve para yatırı seçiyorsunuz. Online para transferinde başka bir bilgi eklemeden sadece transfer referans kodumu gireceğimi söylüyor. Ardından burada istenen bilgileri dolduruyoruz ve transfer referans numarası yer alıyor. Onu da arkadaşlar göndereceğiniz zaman onu da açıklamalar kısmına yapıştırıyorsunuz. Daha sonra gönderim işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Para hesabınıza geçtikten sonra pano kısmına geliyorsunuz ve buradan X R P satın alabiliyorsunuz. X R P'yi seçiyorum, istediğim tutarı seçiyorum. Ardından satın alıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında ödülümüz yatacak. Ödülü çekerken Türk lirasına çevirip bankaya çekmekten ziyade direkt olarak X R P'yi farklı bir borsaya göndermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bankaya çekişlerde işlemler biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Yapmamız gereken işlemler bu kadar basitti.
Bunun dışında da eğer referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşarak siz de ödüllerden faydalanmak isterseniz Invite and Earn kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Ardından buradaki referans linkini kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca daha hızlı bir şekilde haberdar olmak isterseniz de Telegram kanalımıza dahil olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.